Güzelim abi. Erdal abi. Pardon. Abi nasılsın? Hoş geldin ülkeye.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor efendim? Diziyi sorsak hemen.
Gayet güzel gidiyor. Bugün Perşembe, Perşembeye alındı biliyorsunuz değil mi? Önce bunu yayınlayın.
Oh, hayırlı olsun. Nasıl özlemiş miyiz oraları?
Evet, gün değişti.
Uzun yıllar sonra tekrardan bir daha gittiniz ya.
Özledik tabii canım. Orada Türkler var. Bak buraya geldim. Bak Yıldırım Özdemir.
Kuaföre.
Evet, saçlarıma bir şöyle bir şekil yapayım. Biraz uzadı galiba.
Evet, uzamış.
<clears throat> Başka var mı bir şey?
Efendim şeyde sosyal medyada paylaşım yaptınız ya. İlk çektiğiniz dizi Elveda Rumeli için oraya gitmişti. Tekrar aynı eve gitmişsiniz.
Bitola'ya.
Evet.
Ha.
Nasıl anılar muhtemelen?
Ya işte herkes gibi yani ben artist olduğum için farklı anı olmuyor. Anı anı işte yani. <laughs> O günleri düşünüyorsun.
Neler hissettiniz mesela? Çok uzun yıllar sonra.
Her insanın hissettiği şeyler bunlar yani.
15 sene oldu galiba değil mi?
<clears throat> 14-15 sene oldu yani ayrı bir şey yok işte. Oraya baktık ya, oradaki merdivenlerden çıktım, oturdum. Tabii bu arada ölenler kalanlar var. Onlara bir <clears throat> evet Allah rahmet eylesin dedik. Ha, aman araba. Onun dışında başka bir şey yok işte, gelip işimizi yapıyoruz, işimizin başındayız. Çekimler gidiyor, iyi gidiyor.
Tatil için tek buraya döndünüz galiba.
Tatil için değil. Böyle biz arada bir 3 gün 4 gün kendi arkadaşlar arasında ayarlama yapıyoruz program. Onu da yapıma bildiriyoruz, ona göre bize şeye veriyor.
İzin veriyor.
Ha, mesela 4 gün 5 gün ben geliyorum, 4 gün 5 gün Özlem geliyor, işte orası geliyor buraya. Ona göre ayarlama yapıyoruz işte.
Zor olmuyor mu? Aile burada, siz orada. Zorlanmıyor mu?
Zor tabii de yani geliyorum gidiyorum. Onlar da geldiler. Oradaki arkadaşların aileleri de geliyor oraya. Geçen gün Sarp'ın geldi, oğlu geldi, karısı geldi, 10 gün 15 gün kaldı. Sonra orada bazı arkadaşların ev tutuldu onlara. Evet. Ben eve çıkmadım çünkü ben yapamıyorum evde yani. Ben oteldeyim, daha rahatım. Geliyorum, yatıyorum, kalkıyorum işte.
Yalnızlık zor geliyor galiba, yalnız başına. Tek oldu.
Yo, hiç yalnız değilim orada. Her sabah 150 kişiyle beraberim. Ne yalnızlığı Allah'ını seversen.
Ev olsa ev olsa diyorum zor olur galiba. Yalnız.
<clears throat> Yok, evle ile uğraşamam ki ben abi. Ben evle ne uğraşacağım? Ben yemeğimi yiyeyim, sabah erken kalkayım, kahvaltımı yapayım, setime gideyim. Hadi vaktim yok, gidiyorum çünkü anca.
Bir fotoğraf alsaydık Erdal abi.
Al 10 tane al.
Bir daha. Erdal.